Adı Kansu. iki bin yirmi üç yılının yetmiş ikinci tayı. Doğum tarihi dört Mart iki bin yirmi üç. Babası Onur Kağan, annesi Buse Kral. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli bir santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş üç santimetre, incik çevresi ise on dokuz santimetredir. Bu tayımız iki yaşında kır dişi tay olup Kral Onur ve Yomralı isimli taylarla ana baba bir, Kervantay, Kelemer, Dikme Ağası, Mirza Bey, Kaşmirtay, Dumanoğlu, Ulugöl, Onurlu Efe, Onatkut ve Aktertay isimli taylarla babadan kardeştir.